Şekersiz, unsuz, yağsız, kahve yanı sağlıklı mı sağlıklı bir atıştırmalık yapıyoruz. Tabii siz çay yanına da yapabilirsiniz. İçine hiç şeker koymadım. Muz, kabartma tozu, birazcık süt ve yulaf koydum. Ben ekstradan içine üzüm çekirdeği tozu ve keçi boynuzu unu attım biraz renk versin diye. Daha sonra bunu muffin kek kalıplarına yerleştirdim. Üzerlerine de böyle pul çikolatalardan koydum tat versin diye. Böyle değişiklik olsun diye ama siz koymayabilirsiniz. Sonra air fryer'a attım. iki yüz derece yirmi dakikaya ayarlamıştım ama yaklaşık on beş dakika tam denk geldi bu ayarda. Hatta iki yüz derece değil yüz seksen derecede on beş dakikada olabilirmiş. Çünkü böyle pörtlemiş gördüğünüz gibi. Hemen böyle pişti, çıkardım. Bakın şekilleri pörtlemiş. Sıcak sıcak tadına bakıyorum. Bakın şimdi dumanlara bakın. Uf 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 uf. İçi de çok güzel ama aşırı lezzetli. Özellikle pul